Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hesaplama için oyuna girmişiz. Lan arkadaş. Görmedim arkadaşını öldüğünü. Bu arada Muammer hala gelmedi arkadaşlar. Facecam'le video çekiyorum hemen. Hemen facecam. Facecam. İnşallah olursun facecam. Hadi be. Yine gitti olamaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar aa, geldi tamam. Ha, arkadaşlar başlıyorum oyuna. Dokuz anda hala açmadım. Şu an. Bu video bir saat olamayacak gibi. Ama bir saat yapacağım. Arkadaşlar size devam edelim. Ona girmeyeceğiz. Öpürme seçeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Şimdi olmadığı için her günde bir tane seçtiğimiz için olmadı. Sonra bir dakika arkadaşlar. Olacak mı bakacağım. Arkadaşlar. Ne olmadı arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar maalesef olmuyor. Maalesef olmuyor arkadaşlar. Maalesef ama maalesef olmuyor arkadaşlar. Ve aynı El Primo'yla giriyoruz. Ve başlıyoruz. What what what. Arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar. İnşallah bizim görmez arkadaşlar. İnternet çok zayıf çekiyor arkadaşlar. Birazcık iştahlandım arkadaşlar. Hastaydım. El Primo geldi. El Primo geldi. Ee, kaçın. Arkadaşlar kaçtık. Kaçtık arkadaşlar. Ee, takım arkadaşımı öldürdüler. Bir kişi kalmış şurada. Arkada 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 arkada. Ee, hadi arkadaş. Kaçın sen. Nereye yüz seksen bir canım var. Hadi arkadaşım. Şimdi sıçtılar. Aa, abi. Arkadaşlar yeniler adam ya. Niye böyle oldu? Bundan sonra böyle olmaması gerekti arkadaşlar. Dükkana öyle ücretsiz bir şey gelmiş arkadaşlar. Biz dört dakika olmuş arkadaşlar. Ücretsiz bir tane savaş su gelmiş arkadaşlar acaba. Vay. Arkadaşlar eve geri dönüyoruz. Kendimizde bir tane savaş kutusu var bak. Arkadaşlar savaş topumu seçtim. Arkadaşlar kendi şeyimizin şey var bakın. Gösteriyorum hemen size. Aman. Özlerden hemen bakıyoruz bak. Şundan hiçbir karakter çıkmadı arkadaşlar. Şunda bir tane daha savaş kutusu var. Şunda da var, kırk beş olunca şey gelecek. Çok yakınlaştı. Geri olunca da büyük kutu gelecek.
Görev arkadaşlar. Hemen eve dönüyoruz arkadaşlar. Hemen oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Ve çok heyecanlıyız. Gelin şimdi onlar arkadaşlar. Şimdi işler bitti. Siktirin gidin la burada. Arkadaşlar şimdi işler bitti. Bununla çok gidelim. Ha, top değişmiş. Arkadaşlar öldük. Öldürdüler arkadaşlar. El Primo du, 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 du. Oğlum öldüm lan. Arkadaşlar öldüm. Hadi. Du, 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 du. Hayır. Öldük. Arkadaşlar işler çok geliyor. Lan öyle. Lan. Vurdum vurdum. Abi gol yedik. Mua. Ulti. Para gol attı. Yendir arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. Bir rekor aldık arkadaşlar. <coughs> Ara sıra böyle bir iş tuttuk ya arkadaşlar, hastayım.
Arkadaşlar, Momaga'yı biliyorsunuzdur herhalde. O da bir eski bir YouTuber'dan babası izin vermedi. Aynı benim gibiydi ama gitti. Ma. Ben dokuz yaşındayım arkadaşlar. O yedi yaşındaydı. Şaka şaka. Ben yedi yaşındayım. on beş on beş ya. Arkadaşlar. El Primo. Niye gol attırdık? Dövüşemiyor. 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 Lan. Dövüşemiyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Şu anda top bizde. Mavi takımda kırmızı takıma geçti. Hangisinin eline geçti? Eline geçmedi o zaman öyle. El Primo olsa. Uuu. Eee. Uuu Sami. Kırmızı takımın robotu geliyor. Hayır. Sami. Bizim bir golümüz yok onlarda. Hayır. Efsane bir gol attı. Toplam sıfır aldık. Arkadaşlar ben savaş topunu seçmeyeceğim ya. Ne oluyor lan? Lan? Hı.
Ha arkadaşlar ya. Bir köy numarası kaç var? Tek çift hatta. Mumya geldiğinde oynayacağız. Hem de ben video çekeceğim ve elimde ses gelmiyor. Oh. Ha, benim yaptığım o kadar. Şuralarım vardı. Aha. Ve ölmedim. O bir gün gelecek benim yanıma da. Arkadaşlar öldük ya, olamaz ya. Bir aldık ama koyayım. Sıfır aldık. Geriden şimdi özür dilerim arkadaşlar ya. Hmm. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Mobizen nerede lan? Ha arkadaşlar ya. Mobizen. Gel bakayım buraya sen. Kaçmış mobizen arkadaşlar.
Ha arkadaşlar hadi ben öpüyorum sizi, hadi bay bay. Ve bir geçmiş olmuş unutmayın. Ne olur yine abone kaldı kaldı. Bin abone olalım hadi lan, ne olur Allah rızası için hadi. Hadi Allah rızası için, hadi ama Allah rızası için. Hadi arkadaşlar, hadi bay bay.